Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere VB6 Microsoft Visual Basic 2010'da formu şifrelemeyi göstereceğim. Öncelikle bu form 1'den giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra form 2'ye aktarmasını istiyoruz. Hemen Project Add Windows Form diyoruz ve Windows Form işaretliyoruz gördüğünüz gibi. Project Windows Form ve Windows Form işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi Form 2 açıldı. Bunu kapatalım şimdi. İki text box ekliyoruz. Bir de buton ekleyeceğiz giriş yapması için. Pardon. Text box ekleyelim iki tane. İki tane label ekleyelim. Belirtmesi için. Label. Evet. Buna yazalım. Kullanıcı adı. Yazalım buna. Bunu da ise şifre yazalım. Şifre. Gördüğünüz gibi form düzenleyelim. Bunları biraz buton 1'e de giriş ismini verelim. Sonra buton 1'in click olayına gelelim. Ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. If yazalım. Text box 1 kullanıcı adı olduğu için nokta text. Zaten text box 1 nokta text artık kalıplaşmış bir şey. Nokta text koymak. Şimdi kullanıcı adı ve şifremizi yazacağız. Yazalım. Mesela ben Murat yazalım. Ben Murat yazayım. And yazacağız ve V demek. Ondan sonra text box 2 nokta text 2 nokta text hemen eşittir koyalım yine. Bu da şifre olacak. Şifremiz ne olsun? Şifremiz 1 2 3 olsun. Zaten hemen enter'a basıyoruz. D'ni kendisi koyuyor. Burada demek istediğimiz for textbox 1 nokta text'e Murat yazarak şifreye ise 1 2 3 yazarak giriş yaptık. Ondan sonra şu işlemleri uygula diyoruz. Biz de hemen yazalım. Form 2 nokta show Form 2 nokta show yazalım. Deneyelim hemen. Yazalım. Murat yazalım. Şifre 1 2 3. Gördüğünüz gibi Form 2'ye giriş yaptı. Bakın gördüğünüz gibi. Başka mesaj box'a giriş yaptı diye mesaj box'a bir şey yazalım. İşlem başarılı yazalım. Mesaj box.
İşlem başarılı. Bakalım. Bakalım, test deneyelim. Murat 1 2 3 giriş işlem başarılı, gördüğünüz gibi Form 2'ye de giriş yaptı. Bir de deneyelim. Hiçbir şey, yanlış kullanıcı adı yazalım. AS gördüğünüz gibi giriş yapmadı ve işlem başarılı gelmedi. Siz de bunları daha da çoğaltabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi günler.